Jean Monnet modül projeleri ülkemizde giderek ilgi duyulmaya başlayan bir proje türü oldu. Türkiye Ulusal Ajans'ın yoğun çabaları doğrultusunda Avrupa Birliği Eğitim ve Gençlik programlarına yoğun katılımlar gösteriyor çeşitli programlar aşamasında. Erasmus programına tabii ki gençlerin yoğun ilgisi var. Ama buna ilaveten Jean Monnet modül projelerinin de giderek üniversiteler düzeyinde, okullar düzeyinde ilgi duyulması ve proje sayımızın artması bence oldukça önemli. O yüzden sizlerin de buna katkı sunmanızdan dolayı tekrardan çok teşekkür ediyorum. Ben sizin bahsettikleriniz çerçevesinde genel altyapısını çok güzel çizdiniz. Teşekkür ederiz. Bu çerçevede nacizane ufak bir proje örnek katkısıyla sunumunuza, bu programımıza katkı vermek istiyorum. Siz sunumunuzun başında da bahsettiğiniz gibi Jean Monnet modülü bir ismin önderliğinde yapılıyor aslında. Jean Monnet, Avrupa Birliği bütünleşmesindeki önemli isimlerden, fikir insanlarının başında gelmekte Robert Schuman ve diğerleriyle birlikte. Neden Jean Monnet modül projeleri, Jean Monnet projeleri uygulanıyor? Bu aslında Avrupa Birliği'nin Lizbon Anlaşması'nın ikinci maddesinde de net olarak ifade ediliyor. Çünkü bu anlaşmanın temelinde, ön sözünde şu ifade var. Avrupa halkları arasında bir birlikten bahsediliyor. Avrupa halkları arasındaki birlik demek de sosyal bir işbirliğinin artması demek. Yani evet, ekonomik ve siyasi anlamda devletler düzeyinde işbirlikleri yapılabilir. Karar vericiler, karar alıcılar bu işbirliklerini oluşturabilir. Ama asıl önemli olan işte özellikle İkinci Dünya Savaşı sonrasındaki Avrupa'da Avrupa halkları arasında yakın bir birlik kurarak sürdürülebilir, kalıcı bir barışın inşası doğrultusunda bir fikri önderlik yapılıyor. O yüzden Jean Monnet projelerinin ve diğer projelerde olduğu gibi temel fikri aslında farklı ülkelerle, farklı toplumsal gruplarla, farklı ülkelerle bir araya gelerek yeni fikirleri, yeni düşünceleri, yeni kültürleri tanımak, öğrenmek temelinde yaklaşabiliriz. Benim yürüttüğüm Jean Monnet modül projesi de aslında bu anlamda bir altyapıya sahip. Çünkü ben proje kapsamında şimdi burada paylaşım yapacağım. Hem de size projeyle ilgili bilgiler de vermiş olacağım.
Benim projemin ismi VOICEU projesi. Yukarıda da gördüğünüz gibi bu VOICEU projesinin anlamı Values of Interwoven Cultures in European Union, yani Avrupa Birliği'ndeki, Avrupa'daki çeşitli kültürlerin, iç içe geçmiş kültürlerin değerleri ve kısa adıyla da VOICEU projesi. Yani buradaki temel amacım Avrupa Birliği'nin sesini Türkiye kamuoyuna, Türk kamuoyuna duyurabilmekti. Bu anlamda projenin çıkış noktası şuydu. 1987'den işte 2020'lerin başına kadarki süreçlere baktığımız zaman Türkiye kamuoyunda Avrupa Birliği'ne yönelik destek her zaman yüksek olmuştur. Çok aşırı siyasi gerginliklerin dışında Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinde kamuoyumuzun verdiği tepki genelde Avrupa Birliği'ne desteği yüksek şeklindedir. Yani Avrupa Birliği'ne girmeyi istiyor musunuz dediğimiz zaman evet cevabı yüksek olmuştur. Bu 2004-2005'li yıllarda %70'lerin üzerine çıkmış bir orana sahiptir. Ama aynı araştırmalara baktığım zaman ben projenin fikri temellendirmesinde bunu yaptım. 1987'den 2020'ye kadarki birçok kamuoyu yoklamasını, kamuoyu araştırmasını hem üniversitelerin hem sivil toplum kuruluşlarının hem oda ve borsaların yaptığı, Türkiye'de hani ulaşabildiğim ne kadar şey varsa, kamuoyu çalışması varsa bu anlamda bunları inceledim. Ve burada şunu gördüm. Evet, Avrupa Birliği'ne yönelik olarak destek yüksek ama aynı anketlerde Avrupa Birliği'ne güveniyor musunuz ya da Türkiye Avrupa Birliği'ne ne zaman üye olabilir cevapları her zaman hayırları yüksek olmuş. Bu hayır oylarının içerisinde de Avrupa Birliği'nin özellikle işte bir Hristiyan kulübü olup olmadığı tartışması, kültür ve kimlik konusundaki AB'nin yapısı ve buna yönelik olarak Türkiye'ye yönelik yaklaşımları da ciddi şekilde kamuoyunda bir tartışma konusu olmuş. Ve bu anlamda da Avrupa Birliği'ne destek olup ama aynı zamanda Avrupa Birliği'ne girememenin nedenlerinin başında da Avrupa Birliği'nin Türkiye'yi almaması ve bunun da temel neden olarak din ve kültür konusunun başında geldiğini gördüm. Bu anlamda projenin içeriğini aslında Avrupa Birliği belgelerinden, yani AB üyesi ülkelerin günlük siyasi söylemlerinin dışında İşte Fransa'da kim ne diyorsa, Avusturya'da, Almanya'da kim ne diyorsa, bunun dışında Avrupa Birliği'nin resmi belgelerini inceleyerek yola çıktım ve burada Avrupa Birliği'nin resmi belgelerinin hiçbirinde, yani Avrupa Birliği'nin kurucu anlaşmaları, Avrupa Birliği'ni daha sonra tadil eden anlaşmalar, Lizbon Anlaşması dahil, hiç bu belgelerin hiçbirisinde Avrupa Birliği'nin bir dinden, bir Hristiyanlığın AB'nin temel değeri olduğu ifadesine görmedim. Bu anlamda da kamuoyuna yönelik, iç kamuoyuna yönelik projemi bu şekilde şekillendirdim. Yani Avrupa Birliği'ni daha doğru nasıl dinleyebiliriz, daha doğru nasıl değerlendirebiliriz ve buradaki ortak kültürel mirası nasıl ortaya çıkarabiliriz diye düşündüm. O yüzden de Avrupa Birliği'nin daha çok Avrupa Ortak Kültürel Mirası üzerine gittim. Bildiğiniz gibi Avrupa Birliği'nin birçok ortak politikası var ama ortak bir kültür politikası yok. Neden? Çünkü 27 farklı ülke ve ada ülkelerden bahsediyoruz. Bu anlamda da daha çok Avrupa Ortak Kültürel Mirası ve bu miras içerisinde Anadolu coğrafyasının ne kadar önemli, bu işin tamamen içinde olduğunu anlatmaya adadım projeyi. Bu anlamda da projemiz Jean Monnet Modül Projesi olarak kabul oldu 2022 yılında. Bu sene son yılındayız. Projenin 3. yılındayız. 19.500 euroluk bir proje bütçemiz vardı. 2 Ekim 2025 tarihinde projeyi sonlandıracağız. Şimdi ben bu bahsettiğim altyapı çerçevesinde değerli katılımcılar 4 tane farklı model üzerine gittim. Bu 4 farklı modülleri de şöyle düşünün. Her biri bir Jean Monnet modül içerisinde her biri bir ders de aslında bir ders olarak devam ediyor. Bu anlamda öncelikle vermiş olduğum Anadolu Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde lisans üstü eğitim enstitüsü'nde verdiğim Avrupa Birliği dersinin içeriğini, yüksek lisans dersini içeriğini tamamen Avrupa Ortak Kültürel Mirası ve Avrupa Kültür Politikası üzerine şekillendirdim. Yani var olan AB dersini projenin içeriğine doğru değiştirdim. Birinci modül bu oldu. Birazdan ona tekrar geleceğim. İkinci modül Akadema üzerinden, ki bunları birazdan göstereceğim size. Akadema üzerinden, yani Anadolu Üniversitesi'nin açık erişim platformu olan Akadema eğitimi olarak açtık. Bu akademi üzerinde de Avrupa Birliği konusunda ortak kültürel miras, Avrupa Birliği'nin ortak kültür, Avrupa Birliği'nin kültür politikaları, Avrupa Birliği bütünleşme süreci, kurumlar karar alma süreçlerine yönelik Dersler koyduk ve burası herkesin erişebileceği bir platform haline geldi. Yani yüksek lisans dersini alıp da kaçırdığımız toplumsal grupları Akadema'da biraz daha toparlamaya çalıştık. Üçüncü modülümüz Avrupa Birliği simülasyonları gerçekleştirmek. Bu da Anadolu Üniversitesi bünyesinde lise ve yüksek lise, lisans, yüksek, yani yüksek lisans doktora öğrencilerine açık Avrupa Birliği'nin karar alma süreçlerinin öğretildiği ve modellendiği bir modül olarak uygulamaya başladık. Hepinizin bildiği gibi Birleşmiş Milletler simülasyonları çok yapılıyor Türkiye'de. UN Models diye, ama Avrupa Birliği simülasyonları bu anlamda çok güncel değildi, pek bilinmiyordu. Biz bu proje kapsamında Avrupa Birliği simülasyonları düzenlemeye başladık. Bunu hem liselerle hem üniversitemizde lisans, yüksek lisans, doktora öğrencileriyle birlikte Avrupa Birliği'nin Avrupa Parlamentosu, Avrupa Birliği Konseyi konusunda verdiğimiz temalar eşliğinde, ki bu temalar daha çok tabii ki projenin içeriğiyle ilgili, yani Avrupa Ortak Kültürel Miras ve benzeri konularla ilgili Avrupa Birliği'nin karar alma süreçlerinin aktarılması ve gençlerin de her örneğin parlamento simülasyonu yaparken işte yaklaşık 150 katılımcıyla parlamentonun içerisindeki çeşitli siyasal partileri temsil edecek şekilde belirlediğimiz delegelerle bir parlamento simülasyonu gerçekleştirdik. Bunu yine önümüzdeki yani 2025 yılı içerisinde 10-12 Mayıs tarihleri arasında gerçekleştireceğiz. Katılmak isterseniz bana doğrudan mail atarak katılabilirsiniz veya öğrencilerinizi yönlendirebilirsiniz. Bu üçüncü modelde burada da amacımız lisansta ders, yüksek lisans dersinde alıp ama okulda, üniversitede ve farklı üniversitelerdeki gençlere nasıl erişiriz diye düşündük. Bunu da simülasyon üzerinden planladık. Dördüncü modülümüz ise yine Anadolu Üniversitesi'nin açık öğretim sistemi üzerinde. Biz tabii bu anlamda biraz da ben şanslıydım. Anadolu Üniversitesi'nin açık öğretim sistemini <laughs> etinden sütünden biraz faydalandım burada. Proje açısından da önemli oldu. Çünkü çok fazla insana erişme imkanım var. Diğer dördüncü modülde yine Anadolu Üniversitesi'nin açık öğretim sistemi içerisinde var olan çevrim içi öğrenci toplulukları vardı. Ben çevrim içi öğrenci topluluklarında yine onun da içeriğini göstereceğim. Bir Avrupa Çalışmaları Topluluğu oluşturdum. Çevrim içi online topluluk. Buraya Üniversite öğrencisi, yani açık öğretimde olan veya açık öğretim dışındaki herkes dahil olabiliyor. Birazdan göstereceğim yine TC kimlik numarasıyla girip. Burada da 12 ay, her ay bir etkinlik olmak üzere Avrupa Birliği, Avrupa Bütünleşmesi, Avrupa Birliği'ndeki güncel gelişmeler, Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri gibi konularda her ay bir konuğu davet ederek çeşitli Avrupa Birliği'nin çeşitli boyutlarını, Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinin çeşitli boyutlarını tartıştığımız bir platform oluşturduk. Böylece Jean Monnet modül kapsamımız içerisinde 4 tane farklı eğitim modülüyle projemizi yürütmeye devam ediyoruz. Bizim proje süreçlerimize baktığımız zaman kick-off meetingle başladık. Ders tanımlarımızı yaptık yüksek lisans özelinde. Derslerin içeriklerini belirledik. Kurs materyallerimizi hazırladık. Online kurslarımızı tamamladık ve bir web site kurduk. İşte sosyal medya hesaplarımızı belirledik. Ve bununla birlikte gördüğünüz gibi yüksek lisans programında 14 haftalık Avrupa Birliği'nin daha çok kültürel miras, kültürel kimlik boyutları ve buna ilişkin işte mesela İletişim Fakültesinden bir hocamız, kamu yönetiminden, siyaset biliminden bir hocamız, farklı üniversitelerden örneğin Osman Gazi Üniversitesi'nden Ali Onur Özçelik gibi hocalarımızı da dahil ederek 14 haftalık bir ders programı hazırladım. Bu biraz önce bahsettiğim benim Avrupa Birliği dersimi, yüksek lisans dersimin modül kapsamında bir konu üzerine derinleştirilmesi. O da Avrupa Ortak Kültürel Mirası üzerine ve buna da çeşitli hocalarımızı dahil ederek öğrencilerimizin farklı hocalarla, farklı tekniklerle buluşmasını sağlamaktı. Bu anlamda hem örneğin 29 Mayıs Üniversitesi'nden İstanbul'dan Özgür Ünal Eriş hocamızı davet ettik. O bir ders veriyor. İşte Ali Onur hocamız Osman Gazi Üniversitesi'nden, Alaaddin hocamız İletişim Fakültesi bölümünden, çeşitli bilim dallarından da hocalarımızı dahil ederek bu 14 haftalık eğitim programımızı uyguladık. Bu bizim enstitü kapsamında gerçekleştirdiğimiz ders modülü olarak karşımıza çıktı. Ben bunu sadece güz döneminde açtım. Ama örneğin bizim okulda yeni bir Jean Monnet modülü projesi alan Alaaddin hocamız İletişim Fakültesinden, o örneğin hem güz hem baharda yüksek lisans ders, lisans dersi açtı. Yani hem lisansta hem yüksek lisansta ders açabilirsiniz. Sadece bir dönem değil, iki dönemde ders açabilirsiniz. Burada önemli olan Handan Hanım da bahsettiği gibi ders saati, buna dikkat etmek gerekiyor. İkinci modülümüz dediğim gibi akademi dersiydi. Burada da hemen şuradan göstereyim paylaşımdan. Nasıl yapacağım bir deneyeyim. Paylaşımı durdurup tekrar açacağım şimdi.
Bir saniye. Pardon. Hah, şurada. Şu anda görebiliyor musunuz?
Görüyoruz hocam. Anadolu Üniversitesi'ni paylaşım.
Tamam. Tamam, bir saniye. Şimdi akademiye geleceğim. Şu anda akademi sayfasındayız. Buraya girmek için akademiye giriş yapacağız. Akademi Anadolu Edu TR'ye. Buradan dersleri orada bir ekran çıkıyor karşımıza. Ders seçme ekranı. Burada gördüğünüz işte Açık Anadolu Edu TR. Buradan giriş yapıyoruz. Oturum aç dediğimiz zaman burada kendi TC kimlik numaranızı oturum açabilirsiniz. Ben kendi hesabımda oturum açıyorum şimdi. Bu oturum açınca yani herkese açık, bunların hiçbirisi kısıtlı değil. TC kimlik numaranızla bu imkanları, bu derslere ulaşabiliyorsunuz. Sadece benim dersim değil, diğer derslere de ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi altta dersler var. Burada akademiye girince şimdi bizi açacak. Sosyal bilimler veya diğer konulara da gelebilirsiniz. Sosyal bilimlere geldiğiniz zaman burada farklılık içinde birlik dersi var. Buraya derse girdiğiniz zaman dersin içeriğini görebiliyorsunuz. Derse kaydolup burada 4 hafta modüllerimiz var. Bu modüllere girip her hafta bakın modül 1 Avrupa Bütünleşmesi'nin tarihsel gelişimi, modül 2 Avrupa Birliği kurumları, AB karar alma süreçleri. Bu şekilde ABD demokrasi ve çoğulculuk, kültürel miras, kültür politikası toplam 6 hafta 6 tane modülümüz var. Bu derslerin sunumları var. Buraya girdiğiniz zaman ders sunumlarını göreceksiniz. Ders videolarımız var, sunumlarımız var. Bu modülü tamamladığınız zaman bir sınav yapıyoruz ve bu sınavın karşılığında da bir sertifika alıyorsunuz ve böylece bu modülümüzü tamamlamış oluyorsunuz. Bahsettiğim gibi akademi modülümüzün temel içeriğini bu ders içerikleri oluşturmakta. Şimdi tekrardan sunuma geleyim. Akademi dersi dediğimiz gibi çeşitli dersler uyguladık. Avrupa Bütünleşmesi'nin tarihsel gelişimi, Avrupa Birliği'nin kurumları, karar alma süreçleri, Avrupa Kültür Politikası, kültürel miras ve demokrasi ve çoğulculukla ilgili. Bir diğeri çalışmamız, modül çalışmamız simülasyonlar. Burada da temel amacımız Avrupa Birliği konusunda gençlerin karar alma süreçlerini tanıması ve daha da önemlisi örneğin parlamento sunumu simülasyonu yaparken Şu anda tabii parlamentonun yapısı değişti. Oradaki siyasal partilerin AB'ye ilişkin görüşlerini gençlerin duymasını, bilmesini ve bu konudaki farkındalıklarını artırmasını istiyoruz. İki tane bunu gerçekleştirdik. Farklı üniversitelerden genç öğrencilerimiz katıldılar. Bu sene de dediğim gibi 10-12 Mayıs tarihleri arasında Avrupa Birliği simülasyonumuzu gerçekleştireceğiz. Bir diğeri Avrupa Birliği çalışmaları, Avrupa Çalışmaları Topluluğu. Şimdi onu da size göstereyim. Hangi tür etkinlikler yapıyoruz? Şuradan yeni bir paylaşım açacağım. Bir saniye. Şimdi bunun için de değerli katılımcılar e-Campus Anadolu TR sayfasına giriyoruz. Buraya girdikten sonra giriş yapabiliyoruz. Siz yine TC kimlik numaranızı giriş yapacaksınız. Giriş yapın dediğiniz zaman bakın E-Devlet girişi Anadolu Üniversitesi hesabı var. Açık öğretim öğrencisiyseniz bu hesaptan girebilirsiniz. Değilseniz TC kimlik numaranıza giriş yapabilirsiniz. Buraya girince karşınızda şu sol tarafta öğrenci toplulukları sekmesi var. Burada gördüğünüz gibi European Studies Society var. Buraya katılıyorsunuz. Ben şimdi giriş yapayım. Görüyor musunuz şu anda? Handan Hanım görünebiliyor mu? Görünüyor mu şu anda Handan Hanım?
Ses kapalıydı, görünüyor hocam.
Ha, tamam. Şimdi burada bizim daha önce yaptığımız etkinlikler var. Örneğin Aralık ayında gerçekleştirdiğimiz etkinlik. Yine Aralık ayında iki tane etkinlik yaptık. Bu diğeri kültürel mirasın sürdürülebilirliğinde dijital oyun tasarımı. Mesela hocamız Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Mimarlık Bölümündendi. Yani farklı disiplinlerden ortak kültürel miras çalışan hocalarla da bir araya geliyoruz. Turizmden, işte mimarlık gibi. Örneğin biz önceki hafta Kasım ayında Ağrı ve Bitlis önünde Doğu Anadolu'nun Avrupa Ortak Kültür Mirası'na katkılarını inceledik. Van ve çevre iller örneğinde inceledik. Türkiye AB ilişkilerinde araştırma programlarını inceledik. Her ay bir farklı konuyu burada ele alıyoruz. Bunlar geçmiş ama şuraya tıkladığınız zaman canlı ders kayıtları, bu canlı ders kayıtlarını her bir hafta için, ay için izleyebilirsiniz. Bu da herkese açık. Burada da taahhütümüz bizim her ay, her 36, 12 ay boyunca her ay bir etkinlik düzenleyerek bu modülü gerçekleştirmekti. Gördüğünüz gibi bu Study Societies'de ilk konuğumuz Büyükelçimiz Faruk Kaymakçı Bey'di. Daha sonra farklı büyükelçilerimizi davet ettik. Bu ay 31 Ocak'taki konumuz, herkesi bekliyorum tabii ki buna da. Türk-Macar dostluğunun tarihsel kökenleri, 100. yılında Türk-Macar ilişkileri. İki tane konuğumuz olacak. Doçent Doktor Emre Saral Hacettepe Üniversitesi'nden, Atatürk İnkılap Tarihi Enstitüsü'nden ve İstanbul Macar Kültür Merkezi, Linz Enstitüsü Macar Kültür Merkezi Müdürü Sayın Aran Sipos konuğumuz olacak. Dediğim gibi buradan e-Kampüs Anadolu TR sayfasına girerek öğrenci toplulukları sayfasından bu modülümüzü de takip edebilirsiniz. Bu yılın sonuna kadar, yani biz Ekim 2025'e kadar da her ay bir veya iki etkinlikle Avrupa Çalışmaları Topluluğu'nda etkinliklere devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi online çevrim içi topluluğu ve burada projemizin logosu var. Açık öğretim sistemi içerisinde gerçekleştiriyoruz. Bu etkinliklerimize de katılımınızı bekliyoruz. Bunun dışında yaygınlaştırıcı faaliyetlerimiz var. YouTube programlarımız var. Radyo A'ya misafir olduk projemizi anlatmak için. Örneğin geçtiğimiz aylarda Eti Sosyal Bilimler Lisesi'ni ziyaret ettim. Orada lise öğrencilerle bir araya geldik. Başkent Üniversitesi'ndeki öğrencilerle bir araya geldik. İşte bugün yaptığım bu sunumda yaygınlaştırıcı faaliyetin bir diğer örneği olarak karşımızda duruyor. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.